Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam çok karizmatiksiniz şu an. Bir arkadaşım şimdi editör arkadaşım hatırlattı. Dedi ki hocam Kevin Spacey'e benzemiyor mu diye. Gerçekten de çok benziyorsunuz. Size şöyle bir göstereyim hatta.
Yok, gerek yok. Keşke damat Bülbül'e benzeseydim.
Ben karizma. <laughs> Hocam gerçekten uzun zaman düşünüyordum. Ben de Murat hatırlatınca aklıma geldi.
Benim çok kimseye benzemek gibi bir derdim yok ama illa benzeyeceksem benzemek istediğim isimler belli, bunlar değil, bilgin olsun.
<laughs> Hocam yüzünüz gülüyor.
Allah ağlatmasın.
Amin. Hocam dokuz yüz elli yıl önce yazılmış bir eserin ön sözünden giriş yapmak isterim müsaadenizle. Esirgeyen, koruyan Allah'ın adıyla Tanrı'nın devlet güneşini Türk burçlarından doğurmuş olduğunu ve Türklerin ülkesi üzerinde göklerin bütün dairelerini döndürmüş olduğunu gördüm. Allah onlara Türk adını verdi ve yeryüzüne hakim kıldı. Cihan imparatorları Türk ırkından çıktı. Dünya milletlerinin yuları Türklerin eline verildi. Türkler Allah tarafından bütün kavimlere üstün kılındı. Hak'tan ayrılmayan Türkler Allah tarafından hak üzerine kuvvetlendirildi. Türkler ile birlikte olan kavimler aziz oldu. Böyle kavimler Türkler tarafından her arzularına eriştirildi. Türkler himayelerini aldıkları milletleri kötülerin şerrinden korudular. Cihan hakimi olan Türklere herkes muhtaçtır. Onlara derdini dinletmek, bu suretle her türlü arzuya nail olabilmek için Türkçe öğrenmek gerekir diyor hocam.
Kim diyor?
Kaşgarlı Mahmut diyor hocam.
Nerede söylüyor?
Divanı Lügatı Türk'te söylüyor hocam.
Evet, Türk kültürünün çok önemli temel kaynaklarından birisi. Ve bu sene yazılışın dokuz yüz ellinci yılı. on iki Şubat bin yetmiş dörtte tamamlanıyor. yirmi beş Ocak bin yetmiş ikide başlıyor. Ama tabii ki sene bunun yazım süresi. Bunun uzun bir arka planı var. Çok dramatik, çok insani, çok idealist, çok boyutlu.
Hocam ilk sorum dokuz yüz elli yıl önce yazılmış bu lügat bizim ne işimize yarayacak?
<laughs> Doğru. Doğru bir soru mu diye onu düşünüyorum. Ya dokuz yüz elli önce yazılmış, efendim bitmiş, raflarda yerini almış, şimdi bizim ne işimize yarar diyorsun. Bu lügat değil aslında sadece, bir defa onu doğru tanımlayalım. Ama ne işe yarayacağını şimdiden söyleyeyim. dokuz yüz elli yıl önce senin e, atana, coğrafyana, kültürüne, deyimine, şiirine, kelamına, oturuşuna, kalkışına, dünya tasavvuruna varıncaya kadar Türk toplumu olarak hem Müslüman olduğunuz dönemin hem İslam öncesi dönemin çok farklı yönlerde çok zevkli, keyifli ve veçelerini ortaya koyar ve öğrenmeni sağlar. Bu senin için bir anlam ifade ediyorsa çok işine yarar. Bu senin için bir anlam ifade etmiyorsa zaten konuşmanın bir anlamı yok.
İkinci sorum, Bu kadar geniş ve kapsamlı bir eser olduğunu söylediniz hocam. Peki yazan Kaşgarlı Mahmut dönemin entelektüeli midir diye bir soru düşündüm.
Ben münevveridir diyeyim ama çok daha ötesidir. Bir defa Kaşgarlı Mahmut aile itibariyle soylu bir aileye mensup. Üst düzey bir aileye mensup. Araştırmalar var. Çeşitli işte Samanoğulları önemli e, Türk devletlerinden birisi olarak kabul edilir. Tabi Samanoğulları Türk mü değil mi diye de bir tartışma var. Ama Türk olduğunu kabul eden yeni tezler, görüşler var. Karahanlılar diye yine ilk Türk İslam devletlerinden olan Satuk Buğra Han'a mensup olduğu, onun soyuna mensup olduğu, onun torun torunu olduğuna dair, Karahanlara mensup olduğuna dair bir görüş var. E, ve yine Karahanlar döneminde e, üst düzey yönetici bir aileye mensup olduğu gibi görüşler var. E, Ömer Faruk Akün'ün Diyanet İslam Ansiklopedisi'nde yayınlanmış bir Kaşgarlı Mahmut biyografisi var. Çok değerli toplu mevzuyu ortaya koyan bir biyografi ve sonuç olarak Kaşgarlı Mahmut bir defa aile olarak asil, soylu, yüksek kültür çevrelerine mensup, yüksek idari çevrelere mensup bir aileye mensup. Böyle bir geleneği var. Çok dramatik bir hikayesi var. bin kırk sekiz kırk dokuz diyen de var İbnül Esir'in El Kamil Fit tarihinde geçtiği gibi. Onu Ömer Faruk Akın Hoca'nın yorumlayışı bu. bin elli yedi genel telaffuz edilen bir tarih, bir iktidar savaşı yaşanıyor. Kaşgarlı Mahmud'un mensup olduğu baba dedesi Karahanlı içinde bir iktidar savaşında İbrahim tarafından yok ediliyor. Kaşgarlı Mahmut bu suikast girişiminde tam iktidarın devredileceği zamanda yaşanan, günde yaşanan bir hadise bu. Hayatını zor kurtarıyor ve ondan sonra kendisi yeni bir mecra olarak ilmi hayatı benimsiyor. Tabi Divan Lügat-ı Türk'ü yazılışın ayrı bir hikayesi var ama dönemin önde gelen müderrislerinden, alimlerinden birisi. Türkçeyi zaten çok iyi biliyor. Lügatını yazacak kadar ve ilk lügatını yazacak kadar biliyor. Arapçası çok iyi, Farsçası çok iyi. Çok büyük hocalardan ders almış. Burada annesinin çok önemli bir rolü var. Annesi bir ulema ailesine mensup ve aynı şekilde İslam dünyasının önemli şehirlerinde ders görmüş ve ilmi payı son derece yüksek birisi de. Ve nitekim kendisi de zaten daha sonra bir medrese yaptırıyor ve o medresede uzun süre ders okutuyor. Sonra da bin doksanda vefat ediyor. Kaşgarlı Mahmut yaşadığı dönemde ve bölgede de çok bilge, ermiş evliya kabul edilen bir insandır. Başarılı olmuş mu olmamış mı? Başarılı olup olmadığını siz Arapların Türkçe öğrenip öğrenmediğine bağlıyorsanız bunun bir ölçüsü verisi yok elimizde. Ama başarılı olduğu muhakkak. Dokuz yüz elli yıl sonra onun ortaya koyduğu eseri, önemini, mahiyetini, Türkçe'ye katkısını, Türk kültürüne katkısını, Türk siyasetine katkısı, Türk tıbbına katkısı, Türk folkloruna katkısı, Türk şiirine katkısı, Türk atasözüne katkısı, Türk coğrafyasına katkısını konuşuyoruz. Tek başına bir haritası bile saatlerce konuşulabilecek.
Ve şu anda konuşuyoruz.
Türk coğrafyasını yer, mekan, zaman, isim ve merkezi olarak ortaya koyabilecek bir harita. Aslında bugün onun Divan Lügat-ı Türk'ün ilk sayfasında yer alan haritası bizim elimizde Türk tarihine ait ilk harita olarak yer alıyor. Asıl üzerine durmamız gereken konu bir defa Kaşgarlı Mahmut bu kitabı niye yazdı?
Neden yazdı? Nasıl yazdı? Kendisi kendisini Divan Lügat-ı Türk'teki eserinde bir defa soylu bir aileye mensup olduğunu, yani iyi at binen, iyi silah kullanan, iyi eğitim gören, yüksek düzeyli seviyede birinin olduğunu, bütün Türk coğrafyasını gezip dolaştığını ve bu sözlüğü hazırladığını söylüyor. Bunu söylerken başka bir şey daha söylüyor. Diyor ki Türkçe sizin sandığınız gibi basit ve sıradan bir değil, zengin bir dil. Öyle ki Arapçayla da yarışabilecek bir zengin dil olduğunu söylüyor. Bunu niye söyleme ihtiyacını hissetmiş olabilir Kaşgarlı Mahmut? Neden? Bir sebep olması lazım değil mi? Oturduğu durduğu yerden hadi ben bir lügat yazayım değil.
Harekete geçmek.
Tartışmalar var belli ki. Çünkü Türkler on birinci yüzyılda İslam dünyasının hakim unsuru. Büyük Selçuklar gerçeği var. Bizim çok bilmediğimiz, çok üzerinde durmadığımız, çok kavrayamadığımız, siyasi olarak belli bir askeri güçte gördüğümüz ama bilim, düşünce tarihinde konumlandıramadığımız bir isim ki İhsan Fazlıoğlu Hoca ile geçen gün Büyük Selçukları konuştuk. Aslında İslam düşünce ve bilim tarihin temel halkasıdır ve Selçuklu'yu ortaya çıkarırsanız bugüne bir şey kalmaz. Bugün de varsak bunun bağlı olduğu bir yer. Böyle bir dönemde, yani siyasi olarak da Türklerin İslam dünyasında güçlü bir figür olduğu bir dönemde Kaşgarlı Mahmut burada mensubu olduğu milletin tezini ortaya koyuyor. Sadece dil olarak değil, bir görünür kısmı ama Divan Lügat-ı Türk'e baktığımız zaman orada bir dünya görüşünü, bir felsefesini, bir hakimiyet telakkisini, örfü, adeti görüyoruz. Yani çok geniş bir birikimi görüyoruz. Bir toplumun bütün unsurlarını görüyoruz. Bu son derece önemli diye düşünüyorum. Yani Kaşgarlı Mahmut'un yaptığı iş çok önemli bir iştir. Bunun felsefesi üzerine durmak lazım, ideali üzerine durmak lazım, metodolojisi üzerine durmak lazım ve zihniyet dünyasını çok iyi ölçmek lazım. Bunları anlamadan, değerlendirmeden dokuz yüz elli yıl önce yazılmış bir eser olarak tanımlamak yeterli olmaz. Çok önemlidir. Bunun için üzerinde çok durmamız, çalışmamız gerekiyor.
Anlamamız lazım. Benim anladığım şu, dil bir ağaçsa bunun tohumunu atan insan diyebilir miyiz? Doğru bir tabir olur mu?
Yani bunu değerlendirebilecek durumda değilim doğrusu ama şunu söyleyebilirim. Yani dilimizin, Türkçenin bilinen ilk ve en zengin kaynağını, lügatını oluşturan, bu lügatı oluştururken de Türk kültürüne, örfüne, adetine, siyasi düşüncesine, sosyal yaşamına, oturup kalkmasına dair hayatın hemen her alanına ait pek çok bilgiyi eserinde bize sunan bir isimdir. Sözlü kültürün yazıya aktarılmasını ve kalıcı olmasını sağlamış. Döneminde Türklerin varlığı, etkinliği ve Türkçenin hakimiyetini, tesirini ortaya koymuştur diye düşünüyorum.
Peki hocam, son soruma geçeceğim. Bazı kısımlarını zaten anlattınız ama ben yine de soruyu sorayım. Eksik kalan kısımlar vardır belki. Dönem itibariyle eserde de bahsettiği gibi Türk'ü yücelten, yükselten bir dille ele alınmıştır. O dönemde yaşasak bizi nasıl bir ortam karşılar? Devlet olabilir, yani o dönemin devleti olur veya tebaa yaşantısı veya siyaseti desem.
Müsaadenle bu tespitine bir itirazda bulunmak istiyorum.
Hani Türk'ü yücelten diyoruz. Ben onu yücelten olarak görmüyorum. Kendi perspektifi, birikimi, siyasi, sosyal, kültürel ve ilmi vasatı itibariyle mensubu olduğu milleti konumlandıran, tanımlayan, tarif eden, tarihi bir zemine oturtan, sosyal gerçekliği, siyasi gerçekliği, kültürel gerçekliği dikkate alan ve bu çerçevede onun zeminini belirleyen bir eser. Yani olmayanı anlatan değil, olanı iyi tarif eden ve tanımlayan, muhataplarına anlatma derdini gözeten bir eser diyor. Zaten bu dönemde yoğun bir literatür vardı. Çok üzerinde durmuyoruz. Fezailül Etrak diye, yani Türklerin fazileti diye Memlüklerde ve benzeri dünyada gözüküyor. Böyle görüyorum. Böyle tanımlıyorum. İlk dakikalarda da ifade etmeye çalıştım. bin yetmiş iki, yani on birinci yüzyıl esas itibariyle Türklerin, yani Müslüman Türklerin, daha doğrusu Selçuklular başta olmak üzere İslam coğrafyasında ve dünyada hakim bir güç olarak ortaya çıktığı bir dönemdir. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi.
Evet.
Şimdi arkasından bin yetmiş iki, sonra Melikşah devri geliyor. Nizamülmülk devri geliyor. İmam Gazali var.
Türkler için rahat bir ortam.
Cüveyni var. O dönem aslında ondan önce siyasi olarak kargaşanın hakim olduğu, fikri olarak batinilik, Şiilik başta olmak üzere kargaşalığın hakim olduğu, ehli sünnet itikadına mensup çevrenin siyasi ve fikri ve itikadi olarak kendini güvende hissetmediği bir dönem. Bu dönemde Selçuklar zuhur ediyorlar ve İmam-ı Gazali'nin tabiriyle hem entelektüel çevreye hem idari zümreye hem halka eman ortamı sağlıyorlar. Yani güvenlik. İnsan dediğin varlık önce güvenlik arar. Huzur içinde yaşayabileceği bir alan. Böyle bir ortamı sağlıyor Selçuklular. Ve bu hızla yükselen bir dönem. bin kırkta başlayıp işte bin doksanlara, bin yüzlere doğru gidiyor. Sonra arkasından Sultan Sencer devri geliyor. O dönem esas itibariyle İslam tarihinde siyasi olarak Selçuklularla istikrarın, emanın sağlandığı bir dönem. Nizam-ı Mülk'le medresenin devlet kurumsallaşmasının sağlandığı bir dönem. Gazali'nin öncülük ettiği bir çalışmayla yeniden şekillendiği, tanımlandığı ve hayatta ihtiyaçlarımıza cevap verdiği ve geleceğe konumlandırıldığı bir dönem. Böyle bir döneme mensup olmak güzel bir şey. Bu eser kime sunuldu sorusu burada önemli. Nerede yazıldı sorusu önemli. Bunları söylersek belki zemin daha iyi oturur. Bağdat'ta bu eser Abbasi halifesine sunuldu kabul ediliyor. Tabii çeşitli tartışmalar var ama ana yapısı itibariyle bu program çerçevesinde söyleyebileceğimiz Bağdat'ta yazılmış olması önemli. Abbasi hilafetinin merkezi ve Abbasi halifesine sunulması önemli. Bunu da altını çizmek lazım. Kaşgarlı Mahmud'un şahsiyeti açısından da bu bilgiler önemli diye düşünüyorum. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazılışı ve tesiri açısından.
Hocam o zaman bonusumu hemen geliyorum. <laughs> Şimdi hocam bazı mesleklerde, örneğin arkeologlukta mesela kayın, karın doyurmaz denir. Tarihçi olmak karın doyurur mu?
Her mesleğin karın doyuranı ve doyurmayanı vardır. Bunun iki tane temel sebebi var. Bir tanesi ihtiyaca göre o meslek erbabının yetişmiş olması. İki, toplumun o alanın kıymetini biliyor olması. Ama üçüncüsü ve sihirli olan da o mesleği icra eden insanın toplumda bunun karşılığını gösterebilmesi, meziyetini sergileyebilmesi ve varlığını ortaya koymasıdır. Bugün çok varlıklı tarihçiler olduğunu da biliyoruz. Kimler olduğunu siz de biliyorsunuz ama çok Gariban tarihçiler de olduğunu görüyoruz. Ama aynı şey mühendisler için de geçerli.
Evet.
Aynı şey başka meslek dalları için de geçerli. Dolayısıyla tarihçiliği bir gariban mesleği olarak görmeyi doğru bulmuyorum. Tarihçilik aslında çok itibarlı, çok makbul bir meslektir. Ama tarihçiliğin daha makbul olması toplumun gelişmişliğiyle, devletin gelişmişliğiyle, kültüre, sanata, edebiyata, maziye hali ve istikbale bakışıyla, münevvere yaklaşımıyla da doğrudan ilgilidir. Ne demişler? Marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir. Ben bazen bunun tersini de söylüyorum. İltifat marifete tabidir. Hatta şunu da söyleyebilirim. Hani karın doyuruyor mu dedim de çok şükür ben şimdiye kadar aç kalmadım.
Hocam teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
İnşallah.